Minimum. Evet. Evet. Yani tabii ki yani tabii ki çok yüksek değil belki ama yani böyle bir hani bu kadar eski bir oyun için daha şey olması gerekiyor, değil mi? Ya bu bilmem kaç yılından kalma bir oyun için, 20 yıllık bir oyun için daha az istemesi gerekiyordu. Abi bu oyun ay sonunda mı çıkıyordu? Onu soracağım size. Ne zaman çıkıyordu bu oyun? Abi triloji paketi ne zaman çıkıyordu? Abi ya gerçek bir remastered'sa? Abi yani mobile de aynı anda çıkıyor. Nasıl gerçek bir remastered olabilir? Mobile de çıkıyor ya. Ay sonu. Ben de sanki ay sonu diye hatırlıyorum. Şunu bir tekrar araştıralım mı? GTA Remastered. Tamam, olur.
Mantıklı.
GTA Remastered.